Merhaba dostlar, şu anda Şişli Tiyatrosu'ndayız. Geçmişte burası Gazanfer Özcan Tiyatrosu olarak hatırlayacaklar. Çocukluğumuzun, gençliğimizin geçtiği özel tiyatrolardan biriydi. Yeniden yapılandı ve PAS Tiyatro olarak 3 seri kurtuluşumuz Kazım Karabekir, Kara Fatma, Fatma Seher Erden ve Hasan Tahsin olarak ve birinci oyun Kara Fatma, Sevtap Çapan'ın muhteşem oyunuyla başladı bugün. Dün biliyorsunuz Ankara'daydık. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Beni tanıyanlar çok iyi biliyor. Fatma Seher Erden benim hassas noktalarımdan biri. Hepimizin de olması gereken bir kadın olarak dünyadaki tek üsteğmen. 2 Temmuz 1955 onu kaybedişimizin yıl dönümü. Her sene 2 Temmuz'da Kulaksız'da orada oluruz. Şu gördüğümüz, üzerimde gördüğünüz de Ankara'dan dün aldım. Hiçbir icazet beklemeden yürüyerek Sivas'a giden, bütün soyunu kaybeden, Trikopis'e esir düşüp esir alan, asker yetiştiren mucize bir kadından bahsediyoruz ki kendisi der ki maaş bağlandığında ben bunu para için yapmadım, vatanım için yaptım. Vatan sevgisi böyle bir şeydir. Çok duygulandım. Yani kurtuluş mücadelemizi anlatıyor. 2021 Sakarya Meydan Muharebemizin yıl dönümüydü. 101'e geçtik. İnönü Muharebesi. 2022 gene aynı o şekilde. Keza Edirne'yi, Adana'yı oyun içerisinde de göreceksiniz. İzleyin lütfen. İzmit'te de sergilenecek. Tiyatro Pas'ta. İşte diyor Gaziantep'ten Şahin Ağa geldi. Edirne'den geldiler. Anadolu buram buram. Biz bu Anadolu sayesinde böyleyiz. İşte Anadolu, o Anadolu kadının kadınları özellikle. Daha nice gizli kahramanlar var. Bunları da kadınlarımız yazıyorlar, oynuyorlar. Oyun muhteşem. Daha önce de izlemiştim Sevtap Çapan'ı. Kara Fatma olarak da, diğer oyunlarında da takdir ettiğim bir oyuncumuz. Oyunun bir yerinde diyor ki bu kadar acıya, kayıba, esir almaya rağmen bütün çocuklarını, eşini kaybedip savaşa devam eden, mücadeleden vazgeçmeyen, kendi de ağladı sahnede. O Seyfi'yi, evladını kaybedişini anlattığı bölüm, o sekans o kadar güzel ki kaçırmayın. Yani 100. yılımıza gireceğimiz 2023'te bütün ecdadımızın, torunlarımızın, çocuklarımızın görmesi gereken, bilmesi gereken, eğer bilmezsek biz Gördesli Makbule'yi, Asker Saime'yi, Kara Fatma'yı, Daha nicelerini ve deşifre etmez Türk askerini. Yunan yakalandığı zaman memesini keserler Aydın'da, İzmir'de. İsimsiz nice kahramanlar var Çanakkale'de olduğu gibi. Şimdi gala bitti. Kokteyl var. Şu an saat 10. Şişli'deyiz, tiyatrodayız. Kurtuluş mücadelemizin ilk oyunu Kara Fatma ile başladık. Görüşmek üzere efendim.